Çekiyorum.
Çekiyor.
Anafartalarda, Trablusgarp'ta atalarımızın, yedi ceddimizin oynadığı ip çekme yarışmasına bugün farklı bir yorum getiriyoruz.
Evet arkadaşlar, Sercan bugünkü oyunumuzda yok. Bunun sebeplerinden bir tanesi de e, geçen oyunlarda deltoid kasındaki yaşadığı bir sakatlıktan dolayı, ikinci dereceden bir yırtıktan dolayı kendisi aramızda olamayacak bugün oyunlarda. Kendisi gönüllerin birincisi, daha önce de yarışmalar kazandı. İnşallah bugün de sonunu getiremedim ama.
Evet arkadaşlar, şimdi Sercan arkadaşlarımız, Sercan arkadaş ondan sonra çok sakat, ondan sonra o olmayacak arkadaşlar.
<laughs> Ya.
Evet arkadaşlar, şimdi ip çekeceğiz arkadaşlar.
Abi.
İp çekme yarışması!
Ya normalde çok fazla gıybet mıybet işleri yapamam ama işin gerçeğini söylemek gerekirse Mesut kolay bir lokma gibi benim için yani. Böyle bir şaşkınlık falan geçiriyor ama
Sonuç itibariyle ben bir kolay lokmayım, o yüzden bir yorumda bulunmayacağım ya. Ben bir kolay lokmayım. Birazdan yedireceğim o kolay lokmayı. Biliyorsun değil mi çocuk?
Kazanacağını düşünüyor gibiyim ama bana göre Mesut bir adım önde.
ben de e, ilk yarışta bütün enerjimizi kullanmamamız lazım. Allah söyledim. Tüh gitti bütün her şey gitti. <laughs> Bir, iki, üç.
Aldı! Mesut Arslan aldı! Ne oldu, bitti çocuk sen?
Daha iki tane var.
He?
İki tane var.
Judocuydun sen, ne oldu? Kolay lokmaydı hani Mesut? Mesut Arslan kolay lokma olmaz! Oldu mu?
Enerji tasarrufu bende. Bütün gücünü harcadı. Bütün gücünü harcadı. Şimdi çekemeyecek beni. Gör bu taktikti. Önden verdim birinci oyunu.
Hadi.
Çok heyecanlandım.
<laughs> Cem çok heyecanlandı.
Bir, iki, üç.
Ben kazandım.
Ayağım kaydı.
Adam takla attı.
Ayağım kaydı. Yemin ederim topraktan ayağım kaydı ya. Böyle bir şey olamaz. Arazi koşullarına uygun bir yerde yapmıyoruz. Sahilde yapmalıydık. İkinci oyunda iddialı iddialı konuştuk.
Hadi sayıyorum beyler. bir, iki, üç.
Yok anladım sıkı. Ay! <laughs>
Birinci.
Mesut!
Bu! Bu! Bu!
Benim için tam bir hayal kırıklığıydı yani. Kusura bakmayın arkadaşlar, bu yarışı da kazanamadık yani, yapacak bir şey yok. İkinci oyun. Al alabilirsen. Bir, iki, üç.
Ha! Ya hak!
Kaydırdı! Kaydırdı!
Merak etmiyor.
Saylamam kaydırdı.
Hadi almaya çalış.
Devam etmiyor oğlum.
Al, alana kadar hadi. Kim alacaksa.
Oğlum öküz, öküz bağlar gibi bağlamışsınız lan beni bu sefer.
Hani ip koparmıştın. Hadi. Hadi. Hadi.
Ben gölgelerin gücü.
<laughs> Bacaklarına kadar indir onu. Hadi hadi.
Oha, gözümün önünde öyle baka baka kay kaydırıyor ya.
Aldım!
Oldu!
Aldım!
Bana ne bana ne, ben saymam.
Emeklerimin sonunda karşılığını buldum. Aldım! Aldım! Aldım!
Kamera arkası, kamera arkası hile yapıyorlar.
Alakası yok.
Hile yaptılar.
Ne oldu? Aa, ne oldu?
Bana ne, bana ne abi?
iki iki hadi.
Şuna bak ya, sanki öküzü bağlar gibi bağlıyorlar. Ağacın kalınlığına bak. Şu halattaki düğümlere bak. Şuna bak şuna. Öküz bağlıyorlar sanki anasını satayım. Nasıl gideyim de alayım onu ben öyle? Final mi?
Final yapılacak.
Uf. Vallahi ben bir şey söyleyeyim mi? Bu mızıkçılık oldu abi. Ben ben mızıkçılık olduğuna adım gibi eminim. Sercan'ı gördüm orada.
Ne alaka?
Tabi kamerayı kamera çeksin abi. Tekrardan geri alalım görüntüleri. Eğer kamera gösterdiyse Sercan ayağınla itti. İtti abi, gördüm, gözümle gördüm ya.
Lan oğlum orada tek elinle tuttun da öyle aldın lan.
Uzanamadım.
Hala mızıkçılık diyor ya.
Nasıl tek elime tuttum? Ama sen öyle yaptıktan sonra ben öyle yaptım.
Ulan madem o kadar adalet peşindesin o zaman namusunla yarış.
Namusumla yarışıyordum ama namusuma parmak attınız. <laughs>
<laughs> Allah biz hiç olmazsa açık açık söylüyoruz. Şike ise şike.
Aynen.
Evet, şike var.
Şike şike kazandım ama.
Hakem de bu hakemler yüzünden bu maçlar zaten veriliyor.
Lan hakem bendim, sıçarım çarkına. <laughs> Bak hiç hiç sıkıntı yok abi.
Emek var burada, emek. Bu oyunu sen kazandın gerçi.
Aynen.
Evet.
Bağırma bana, sesini
Ne parmak atıyorsun?
Tamam ama!
yükseltme. Start.
Tamam lan, üçüncü yarışta göreceğiz. Bu yarışmayı kazanan birinci olacak. iki iki berabere kaldılar. Bakalım. bir, iki, üç. Hadi, hadi. Hadi. <laughs>
Ama olmuyor böyle.
Hadi, hadi, hadi. Hadi. Hadi Cem, hadi, hadi, hadi ya.
İki.
İki.
Ne oldu? İki hadi. Alan kazanıyor, alan kazanıyor. Alan. <laughs> Çikolata yaptım.
Ah! Ah!
Alan kazanıyor.
Aldı!
<laughs>
Ah!
Ve sonunda Mesut bir yarışma kazandı. <laughs> İlk yarışmam bebeğim.
Bir gün olacak demiştim. İnandım. Her gün evde ip çektim. Oldu. Oldu.
Benim ipim kısaydı. Bak metre getirin ölçelim. Çektim de benim ipim kısaydı, ben daha çok zorlandım. Ama ona rağmen az daha yeniyordum. Gelemedim. Bu sefer de böyle olsun artık.